Selamünaleyküm Kadir abi, kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum. Bunlar nerenin malı Kadir abi?
Bunlar Çukurova'nın genelde Kadirli bölgesinde çok olur.
Çukurova'nın malı.
Karaağaç.
Karaağaç.
Evet, gelişimi çok güzel, sıcağa dayanıklı.
Bu
Yediğini inkar etmeyen güzel bir mal.
fiyat aralığı ne Kadir abi?
Fiyat aralığı ortalama bunlar 1400 ile 1500.
1400 ile 1500 arası.
Evet, kiloda 45 gelen de var. 50-60'a kadar kilosu geliyor.
Yani 45'ten 60'a kadar kilo bandı da.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama mal çok kaliteli, çok güzel.
Alan pişman olmaz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Osmaniye hayvan pazarı arkadaşlar.
Ortalama kurbana kadar 90-100 kiloyu bulur.
Kurbana kadar besleyeyim deyin 90 ile 100 kilo arasında çeker arkadaşlar. Kadir abi teşekkür ederiz.
Bir şeyler kardeşim, hayırlı günler.
Bu koçlar da Kadir abinin arkadaşlar. Kadir abi bu koçlar nerenin malı?
Bunlar da aynen dediğim gibi bu yörenin malı, Çukurova malı, Karaağaç dediğimiz. Deminkileri bunların çocukları. Onlar 2 yaşlı, 3 yaşlı.
Çocukları. Yani şuradakiler büyüyünce böyle oluyorlar.
Aynen geçerli. Bakıldığı zaman maşallah 110 ile 130 kilo arası.
Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. 110'dan 130 kilosu arası dedi Kadir abi. Kadir abi bunların fiyatı ne?
Bunların fiyatı şu an beğenmesi 3500 diyor. Ortalama üst üste 3000 lira.
Ortalama 3 milyar.
Evet.
3 ile 3500 arasında.
Aynen geçerli.
Telefon numaranı verebilir mi Kadir abi?
0530 305 75 77.
Teşekkür ederiz Kadir abi.
Hayırlı günler diliyorum.
Sağ ol. Burada da orijinal sarıbaş koyunlarımız var, koçlarımız var arkadaşlar. Bunların da fiyat aralığı 1300'den 1350 arası. Burada da koyunlarımız var. Bunların da ikisi 1400 TL arkadaşlar. İkisini alacak olun 1400 TL.
Soruyor nereli bunlar?
Selamünaleyküm Kadir abi.
Aleykümselam.
Bunlar da senin.
Aynen bunlar da benim.
Bunlar nerenin malı Kadir abi?
Bunlar bizim Urfa malı. Şam'ı Halep dediğimiz gelişimi güzel, Çukurova'ya en dayanıklı mal.
Urfa malı.
Sıcak iklim malı. İçeride beslenir. Bu orman olmasa da güzel et alır.
Bunların fiyat aralığı ne abi?
Bunların fiyat aralığı bugünler için kampanya 1100 lira beğenmesi, toplam 1000 lira.
Toplam 1000 lira.
Aynen geçerli. Tam kurban olacak. Kurbana bakılacak mal.
Mallar gayet sağlıklı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Yağmur altında kaldık.
Yağmur altında kaldık. Şu an yağmur yağıyor.
Selamünaleyküm Veli.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Veli, bunların ikisine ne istiyorsun?
Abi bu 1 milyar 100, şu 1 milyar 700 yazmış şurada abi.
1 milyar 100. Bu da yavrusuyla beraber 1 milyar 700.
Evet abi.
Bunların cinsi ne?
Abi şunun cinsi Halep'e benziyor ama Halep kırması diyebilirim.
Halep kırması.
Evet abi.
Teşekkür ederiz Veli, hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm Mahmut emmi.
Aleykümselam emmi. Buyur.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol emmi.
Nelerim var?
Koçum var emmim. 2100 lira.
Bu koç 2100 lira.
Ha, Merinos.
Merinos.
Ha.
Bunlar ne?
Bu bir tane kör bir Merinos.
Bunların fiyatı ne?
650. O 1000 lira koyun.
1000 lira, 650,
O 2100 lira.
2100 lira.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Şunlara bak.
Hangilerine?
Şu kelepirlere bak.
Bu kelepirler ne kadar?
Şunlar bak, bir kuzu iki oğlak. Üçü 750 lira.
3 tanesi 750 lira. Bir kuzu 2 oğlak.
Evet.
Onu fotoğrafı iyice çek de.
Çekiyor oğlum, çekiyorlar.
<laughs>
Ondan sonra iki kuzu var.
Evet. 2 kuzu sarıbaş 1400 TL.
Ha.
Şu boynuzlu ne kadar?
Bu geyik, o 900.
900 TL boynuzlu olan keçi.
Geyik, geyik.
Geyik mi o?
Geyik bu.
Bu geyikmiş arkadaşlar. <laughs>
Onlar da hakkına şakına, onlar da 6'şer yüz lira.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil, afiyet olsun.
İyi günler dileriz.
Sağ ol.
Burada da karabaş, sarıbaş koyunlar var arkadaşlar. Erkekler 1300, dişiler 850-900 arası arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hayvanlar gayet sağlıklı. Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı işler.
Aleykümselam abi, sağ ol.
Bu sarıbaşların fiyatı ne kardeşim?
1050 diyoruz abi toptan.
Toptan alana 1050 TL adet fiyatı.
Evet, 1050.
Kaç aylık bunlar?
Evet abi. Bunlar 5-6 aylık abi.
5-6 aylık. Erkek değil mi?
Erkek hepsi abi.
Hepsi erkek.
Evet.
Telefon numaranı söyleyebilir misin?
0541 767 97 46.
0541 767 97 46. Bu numaradan ulaşıp sizler de buradaki sarıbaş koyunlarına sahip olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi, sağ ol.
Burada da toplu koyunlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlar gayet sağlıklılar. Buradaki toplu koyunlarımızın fiyat aralığı 1250 TL ile 1550 TL arasında değişiyor. Küçükler 1250, 1300, büyükler 1500, 1550. Fiyat aralığı böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu ne kadar abi mesela?
1250.
1250 TL. Şöyle görün arkadaşlar. 1250 TL.
Bu keçilerimizin fiyatı 1,5 milyar arkadaşlar. Oğlakla beraber keçilerimiz gayet sağlıklı, görmüş olduğunuz gibi. Oğlağıyla beraber 1,5 milyar. Burada da merinoslar var arkadaşlar. Mesela şu ne kadar abi bu? 600. Büyükleri ne kadar abi? 750-800 arası değişiyor. Şu annesine hemen keçimizden annesinin fiyatı ne kadar abi? İkisi 1200 TL. 1200 TL. Erkek keçilerimiz ne kadar abi? 750 TL. Bunlar da 750 değil mi? 750 TL. Bu ne kadar abi? 1,5 milyar. 1,5 milyar arkadaşlar şöyle. Reşat abi bizi bilgilendirdiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olasın.
Kolay gelsin Reşat abi, Allah'a emanet ol. Burada bir pazarlık görüyoruz arkadaşlar. Abilerimiz. Anlaştınız mı abi?
Yok, daha pazarlık yapıyor.
Daha pazarlık yapıyorsunuz. Burada neler var? Bunların cinsi ne abi?
Bunlar Elazığ malı, Erzurum Elazığ malı.
Erzurum, Elazığ malı, yaylım malı.
Yok, besi bu.
Besi. Fiyat aralığı ne abi bunların?
Abim 1350 lira istiyor.
Evet.
Biz de 1100 lira veriyor.
Olacak şimdi, olacak.
Kısmet, bakacağız şimdi.
Şimdi abi sen kaç tane aldın?
Ben hepsini alacağım.
He?
Hepsini alacağım.
Çıkıntı vermeyeceksin.
Yok.
Hepsini alacaksın. 1100 milyon abi hepsine.
He, 1100 lira veriyor.
Sen ne diyorsun abi?
Müslüm abi sen bir daha de.
Biraz yükselirsen bir şeyler yapacağız yani. Biraz çık abi.
Yok abi, çıkamam.
Müslüm abi sen kaç dedin?
Alışı der babam o.
1350 diyor.
1350 dedim.
Sen bir daha söyle abi.
Abi 1300 olsun kardeşim.
Yok abi, hiç indirip kaldırma. 1100 liraya say bunları. Hepsini kış kırması 1100.
Baba benim ağzımdan bir şey çıkacak hiç kaldırmıyorum. Vallahi 1200 kar.
Yok.
Hayır hayır 1200 kar.
Yok, almam, yok.
Ben arkadaşı kırmıyorum.
Yok, üstüne çıkamam.
1200 kar.
Üstüne
Arkadaşı
Çok sıkı bir
çıkamam.
kırmıyorum.
pazarlık var
Bak.
Ha, onu normalde vermem yani,
arkadaşlar şu an.
Yok, üstüne çıkamam.
zarar ederim.
Olursa 1100 lira, parasını da peşin.
Ya da dedim
Her göstersin.
Baba
1150 şimdi diyorsun
Yok, 1100 lira.
1200'den
sen şimdi dedin 1150 kardeş.
Yok, ben 1150 demedim.
Abi 1150 demedi mi?
1150 dedi, ben 1100 dedi, sonra 1150 dedi.
Yok baba ya, ben kafayı yemedim ya.
Niye abi? Bu adam da para saymış.
Yok. 1100 lira malım.
Kardeş biz malı çalmadık ha.
Yok, ben de çalmam. Ben parayı yerde bulmuyorum ki.
Ha.
Bak mal 1200 lira şimdi.
Yok, 1100 lira.
Baba olursa 1200, ben arkadaşı kırmıyorum.
Yok.
Hayırlı.
Yok, 1100 lira.
Ya sen hayırlı.
Baba hiç indirip kaldırma, malım 1150 lira.
Yok abi.
Baba ben bir şey söyledim.
Yok, üstüne bir kuruş atmam.
Bir şey söyledim.
Oluyorsa oluyor.
20 daha koy. 20 daha koy.
Olmasa ben giderim. Yok.
20. 20.
Abi,
Dese 1 lira yine koymam.
Lan git hayırlı olsun lan.
yok abi 200 de.
Git hayırlı, bırak hayırlı, hayırlı olsun bırak.
Abi 1100 lira. Yok, 1150 lira. Abi ya.
<laughs>
Getir.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Ne kadar oldu abi?
Hayırlı uğurlu olsun.
1150 lira.
1150 liraya bu sürünün hepsini aldı arkadaşlar abim. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol baba, Allah razı olsun.
Duygularını alabilir miyiz?
Ya gayemiz bir ekmek.
Abi.
Çoluğumuza çocuğumuza bir ekmek götürecek, ne mutlu bize.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Bir siftah patron.
Sağ ol, sağ ol.
Abi bir siftah.
Oldu abi, kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
1,5'a var, 2'ye var arkadaşlar. 1,5'dan 2 arasında değişiyor keçilerin fiyatı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Emmi bu yavrumuz annesiyle beraber ne kadar?
O 2000 lira usta.
Annesiyle beraber 2000 TL.
Aynen.
Bu kuzumuz ne kadar?
O da 1200 lira.
1200 TL. Şuradaki erkek tekemiz ne kadar?
O 1,5.
1,5. Yani 1,5'dan 2 arasında değişiyor fiyatlar.
2, 2,5. 3'ü buluyor yani.
1,5'dan 3 arasında değişiyor fiyatlar.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Arkadaşlar buradaki koçlarımız 2,5 milyar. Şurada şöyle 2,5 milyara koçlarımız var. 1200 TL'den başlıyor. Burada da 2,5 milyara kadar kuzu bulabilirsiniz. Şöyle koçlar gayet sağlıklı. Güzeller, geviş getiriyorlar. Sizler de bu koçlara sahip olmak istiyorsanız 0541 483 0644 nolu numarayı arayarak bilgi alabilir ve bunlara sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm Mehmet emmi, kolay gelsin.
Aleyküm selam, sağ ol.
Hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür.
Bu Halep keçilerine ne istiyorsun Mehmet emmi?
Halep geçiler mala göre 2 milyarda başlıyor, 1,5'a kadar var.
Bu ne kadar mesela?
Bu 2200.
Bu 2200.
He.
Şu bir boy küçüğü ne kadar?
1500.
1500.
Evet.
Bunlar ne kadar böyle?
Onlar 1350.
1350.
Evet.
1350. Bu ne kadar emmi?
O 1300.
1300.
Evet.
Buradaki keçimiz ne kadar?
Normal tip 1300, büyükler 2200, orta tip 1600. Durum öyle.
Evet. Mehmet emmi bizi bilgilendirdiğin için teşekkür ederiz.
Allah razı olsun, sağ olun.
Arkadaşlar sizler de Mehmet emmi'nin tekelerine sahip olmak istiyorsanız 0536 339 26 66 numarayı arayarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Burada da karışık keçilerimiz, koyunlarımız var arkadaşlar. Mesela şu keçimizin fiyatı nedir?
1600 lira.
1600 TL. Şuradaki koyunlarımızın fiyatı nedir?
1300 lira.
1300 TL. Şurada bir keçi var. Bu keçimizin fiyatı nedir? 2,5 milyar. Şurada boynuzsuz bir keçi görüyorum. Bunun fiyatı nedir? 1500 TL. Telefon numaran ne?
0535
0535 925
925 63 80.
63 80 telefon numarasını arayıp sizler de buradaki güzelliklere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Osmaniye Hayvan Pazarı, Adakçı Kadir.
Adakçı Kadir.
Her bütçeye uygun mal var arkadaşlar. Kadir teşekkür ederiz.
Bir şey değil abi.
Bizi bilgilendirdiğin için Allah razı olsun. Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olasın.
Osmaniye Hayvan Pazarı'nın durumu böyle arkadaşlar. Koyunlar transitlere bindirildi. Pazar dağıldı. Kimse kalmadı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki hayvan pazarı videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.